Devlet adına, bayrak adına, ezan adına, mazlumların adına tek cihad eden tek ordu bizim ordu. Ama biz zaten savaşçı bir milletiz. Ulubatlı Hasan surlara bayrağı dikmek için mücadele ediyor. altmış küsur tane ok varmış o sura çıktığınızda, biliyor musunuz? altmış küsur tane. Karşıdan seyrediyorlar. Fatih şaşırıyor. Fatih'in arkadaşı o. Ulubatlı Hasan denilen zat, onun bir ismi zaten uzun. Fatih Sultan Mehmet'in arkadaşı. Onu görünce surlarda arkadaşını, altmış küsur tane ok var. Mümkün değil yaşaması. Cüneyt Arkın filmi anlatmıyorum ha. Ciddi söylüyorum yani. Hadi abartayım kırk olsun. Ya on olsun. beş tane ok olsun. Sen azalt. Merak ediyor da yanına gidiyor, biliyor musun? Nasıl çıktı diyor. Bir tanesi diyor ki ey sultanım diyor. Keşfi açık bir hoca. Çünkü orduda evliya dolu. Orduda evliya dolu. Alim dolu. Allah dostu dolu. Hünkârım diyor. Ben Hasan'ı surlara çıkarken koluna iki meleğin girdiğini gördüm diyor. Öyle çıktı.